Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dark Riddle oynuyoruz. Ee, şu an şeyi oynuyoruz. Dark Riddle iki oynuyoruz. Evet. Noel istiyorum. Noel Baba hediyesi. Tam tıklayalım arkadaşlar. Çok güzel bir şey he. Ben Noel Baba. Yılbaşı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tıkla.
Ay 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 ay.
Ay ay diyor. Evet arkadaşlar. Çarpı yazıyor bakın. Çarpı işareti. Noel Baba'nın hediyelerinde çarpı işareti. Tamam. Hediyeler bulmak için bu platform. Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan bu platformların üstünden geçiyoruz. Kurabiye adamı aldık. Araba bulmak. Hayır. Olmaz. Olmaz. Evet arkadaşlar. Şuradan geçiyoruz. Uh. Arkadaşlar sakallı Mahmut Usta geliyor. Yo, Dark Riddle diyeceğim. Dark Riddle geliyor. Bak bu da beni donduruyor. Bu da kardan adam. iki bin yirmi iki yıl. Evet arkadaşlar. Şuradan. Hı. Dark Riddle bir de başlama ya sen. Şimdi bu sen mi çıktın? Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Evet. Bir drone bul. Tamam. Drone'u bulmam lazım. Ya Dark Riddle. Hayır.
Ya böyle bir şey olmaz. Bak. Abi seni bak çok fena yaparım he. Seni döverim he. Arkadaşlar neyse bir şey olmaz. Kaçmaya çalışıyorum ben şu an. Şimdi kurtulamadım. Kötüye bir şey olmaz diyorlar.
Oh!
Gizli gizli şuradan çık. Evet. Hayır! Neyse. Bak. Seni bak öldürürüm he. Tövbe estağfurullah. Neyse. Tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar. Videoyu kapatmayacağım. Bir de gelmezsen, gelmesen Sakallı Mahmut Usta bu şehirde ne işin var senin? Bıktım he senden. Neyse arkadaşlar. Şimdi hoppa. Donduruldum, eyvah eyvah. Zamanım bitecek, zamanım. Gerçekten arkadaşlar zamanım az kaldı. Ay düşmeyeyim ya. Düşmek hayatta istemiyorum. Bu daha bir daha düşersem videoyu kapatırım. Vallahi videoyu kapatırım. Bir daha düşersem. Dur. Heh. Arkadaşlar az kaldı. Çok az kaldı. Hoppa. Drone'u buldum. Tövbe estağfurullah. Heh, beş tane aldım.
Beş tane şey. Beş tane aldık. Bunu da attım. Şu araba kaldı. Abi ne olur şunu da at. Yaptım. Arkadaşlar bir daha oynayacağım. Sonra kapatacağım videoyu. Arkadaşlar ee, bu mod yeni gelmiş yani. Eskiden herhalde. Neyse. Bir daha bölümü yapacağım. Ondan sonra kapatacağım videoyu. Arkadaşlar reklam çıktı. Kap ay. Heh, kapattım. Ay dur dur arkadaşlar olmadı. Heh. Tamam bunu da yapacağım. Ondan sonra bitti. Ne diyor? Hediyeler topla. Yerine. Sen de çıkma be. Bunu da yapacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Orada mı? Orada mı? Hayır! Olmaz böyle ya. Dur ne diyor görevi? Görev görev ne diyor? Bakalım. Neyse arkadaşlar videomuz da bu kadardı. Tam buraya ee, devamını çekmeyeceğim. Ee, böyle bölümler geliyor ara sıra. Şöyle diyeyim size. Bölümler gelecek. Oyunlar herhalde. Bu videoda Dark Riddle iki Mars yükleyeceğim. Yarın yayında arkadaşlar. Hadi bay bay.